Merhaba, merhaba sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Birkaç gün aradan sonra siz sevgili Galatasaray ailemin karşısındayım. Havalar hayli ısınmaya başladı. Yaz aylarına tamamen giriş yapmış bulunmaktayız. Hatta hava forumunun dediğine göre Afrika sıcakları yarından itibaren tamamen etkili olacakmış. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Fakat ne kadar sıcaklık artarsa artsın ben kendi adıma yaz mevsimini çok seviyorum. Ne dersek diyelim, yazın enerjisi bir başka oluyor sanki. O kışın soğuğu, grisi, karanlığı, yağmuru beni çok moralimi bozuyor. Motivasyonsuz bir insan haline getiriyor. O yüzden ben yazın pırıl pırıl güneşi, sıcağı, yazın enerjisini seviyorum. Ve tabii ki siz sevgili Galatasaraylı takipçilerimin de enerjisini seviyorum ve Galatasaray'ı seviyorum. Haydi bakalım bugün gündemde neler var? Hemen başlayacağız ama öncelikle tabii ki sizler biliyorsunuz ne yapıyorsunuz? Lütfen ve lütfen abone oluyorsunuz. Bu yaz transfer döneminde abonelik sayımı iyice arttırıyoruz. Öyle değil mi benim kıymetli takipçilerim? Evet, haydi bakalım Hakan Çalhanoğlu'yla başlayalım efendim. Şimdi Hakan Çalhanoğlu, İlkay Gündoğan son günlerde en çok konuştuğumuz konulardan biri oldu. İlkay Gündoğan'ın işte açıklamalarını bir önceki videoda söyledik. Manchester City'de mutluyum, bir yıl daha sözleşmem var dedi. Şimdilik herhangi bunun ötesine bir gelişme yok. İlkay Gündoğan'ın da olma ihtimali ben az görüyorum ama belki hani İlkay Gündoğan'ın bu konuşmasını şöyle de yorumlayabiliriz belki. Hani bakın ben burada mutluyum, boşta değilim ve hani kendime iyi bakarak en üst düzeyde futbol oynayacağım demişti. Yani bakın ben iyi futboluma devam ediyorum. Beni kaçırmayın, teklifleriniz varsa sunun gibi de bir mesaj vermiş olabilir ki gerçekten takımında da İlkay Gündoğan gayet iyi gidiyor. Başarılı bir performans ortaya koyuyor. Hakan Çalhanoğlu'na da gelirsek arkadaşlar, Hakan Çalhanoğlu'nun gelmeyi çok istediğini biliyoruz. Yani hani İlkay Gündoğan gibi kendini naza çekmiyor. Çalhanoğlu Galatasaray'a gelmeyi çok istekli. Hatta bu minvalde kulübünden de Inter'den de bonservisi için indirim istedi biliyorsunuz. Ancak şimdi arkadaşlar şöyle bir düşünün. Inter hali hazırda oynayan, başarılı olan bir oyuncusunun bonservisini de gitmek istiyorsa da kendisi neden indirsin ki arkadaşlar? Yani 35, 30, 35 milyon euro bazı yerlerde Hakan için Inter'in 40 milyon euroya kadar bonservis istediği yazıyor, söyleniyor. Yani Ne kadar Hakan Çalhanoğlu indirim isterse istesin Inter'de bu verimli oyuncusunun bonservisinde indirim yapmaz ki ben çok da büyük bir indirim olacağını düşünmüyorum. Hakan ne kadar istekli olursa olsun, Okan Hoca Hakan'ı ne kadar isterse istesin, Hakan Çalhanoğlu'nun şu son birkaç yıl içerisinde yine de ben Galatasaray'a gelme ihtimalini zor görüyorum. Ama hani hep şunun altını çiziyorum. Bu transfer yolculuğu, transfer gündemi o kadar farklı işliyor ki gelmez dediklerimiz gelebiliyor, gitmez dediklerimiz gidebiliyor ama Hakan Çalhanoğlu'nda durum bu. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'nun tabii ki Inter'in bonservisini inme ihtimali az olunca tabii ki Galatasaray yönetimi o mevkiye yine bir B planı oluşturdu ve bu anlamda da gündeme gelen yeni isim Hakan Çalhanoğlu'nun olmama ihtimaline karşılık Portekizli orta saha oyuncusu Ruben Neves'le Galatasaray yönetimi ilgilenmeye başladı arkadaşlar. Evet, şimdi Neves'in de kendine göre bir piyasası ve bir popülaritesi var. Tabii ki bir Hakan Çalhanoğlu kadar henüz yıldız değil. Ancak yine de Neves de dediğim gibi kendi adını artık oluşturmuş bir futbolcu. Neves bir önceki sezon başında 55 milyon euroya Al Hilal takımına gitmişti arkadaşlar. Şimdi Al Hilal'in başına gelen Inzaghi takımda hayli yenilikler yapmayı düşünüyor. Ve hal böyle olunca da kadro yeniliğine gitmek isteyince de Inzaghi, Ruben Neves de gönderilecekler listesinde yerini aldı arkadaşlar. Okan Hoca da Inzaghi'nin Neves'i istemediğini duyunca bu futbolcunun şartlarının sorulmasını istemiş. 28 yaşında oyuncunun güncel piyasa değeri Neves'in 25 milyon euro. Portekizli ön libero geçen sezonda 40 maçta 2 gol atıp 10'da asist yapmıştı. Arkadaşlar ne dersiniz, gündeme gelen Hakan Çalhanoğlu mevkisi için gündeme gelen bu isim için dediğim gibi güncel piyasa değeri 25 milyon euro, şartları bir sorulacak. Evet sevgili takipçilerim. Şimdi Osimhen sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Havaalanında önünde böyle bavulu. Çok da güzeldi Osimhen orada şapkasıyla falan. Tabii ki havaalanından böyle bavullu falan bir paylaşım görünce bir heyecanlanmadık değil. Acaba Osimhen geliyor mu diye. Bu net ve kesin bir bilgidir sevgili takipçilerim. Bizzat İbrahim Hatipoğlu'ndan aldığım Net bilgidir. Şu anda Osimhen henüz gelmiyor diyelim. Herhalde yine Napoli'de böyle başka bir yere tatil için seyahat ediyor. Bu teyit ettiğim bir bilgi İbrahim Hatipoğlu'ndan. Bunu da söylemek istedim. Şimdi Osimhen'le ilgili tabii ki çok konuşuyoruz. Bir takipçim biraz serzenişte bulunmuştu bana. O takipçime burada da yani YouTube üzerinden cevap verdim ama burada da tekrar mesajını gündeme getireceğim. Hüseyin Sami İnceoğlu Osimhen'le ilgili geçen videoda biraz veryansın etmiştim. O da haklıdır. Kendince sevgili takipçimiz söylediklerinde de haklılık payı vardır arkadaşlar. Şimdi yerli <laughs> rotasyonunda <laughs> ben niye böyle bazen takılıyorum? Evet, heyecanlanıyorum hala demek ki. Evet, yerli rotasyonunda stoperde adı geçen bir isim Ahmetcan Kaplan. Aslında geçen sezonda yine Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Ara transfer döneminde Fenerbahçe de istedi Ahmetcan Kaplan'ı. Şimdi Ahmetcan Kaplan şu anda Galatasaray'a daha yakın görünüyor. Galatasaray yönetimi Ahmetcan Kaplan için Ajax ile resmi temaslara başladı arkadaşlar ve genç oyuncunun şartları soruldu. Net olarak şartları soruldu. Bakalım Ahmetcan'dan nasıl bir cevap gelir. Fakat aldığım bir bilgiye göre Ajax'ın Ahmetcan için 10 milyon euro en az isteyeceği söyleniyor. Bu da iyi bir rakam. Yani evet, Galatasaray yönetiminin hani bir stoper ihtiyacı tabii ki var ama bu noktada Ahmetcan Kaplan hani rotasyonda kullanılması düşünülen bir futbolcu. Ajax'ın da en az 10 milyon euro istediğini varsayarsak bu da Galatasaray yönetimine fazla gelecektir. Ben böyle düşünüyorum ama belki pazarlıklarla bu transferin okeylenmesi halinde 10 milyon euro daha aşağılara çekilecektir diye düşünüyorum. Bu arada sarı kırmızılı yönetim takımımızın genç yıldızı Yunus Akgün ile 4 yıllık bir sözleşme yaptı sevgili takipçilerim ve bu yeni sözleşmede futbolcunun yıllık ücretinin arttırıldığı söyleniyor ki Yunus Akgün de zaten sonuna kadar bunu hak ediyor. Takımımızın parlayan genç yıldızıdır kendisi ve Yunus Akgün ile yapılan sözleşmenin pazartesi günü açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Şimdi kaleci isminde en çok istediğimiz Birinci sırada yer alan isim Petrovic biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Petrovic'in de aslında Galatasaray'a sıcak baktığı söyleniyor ve şimdi bu son günlerde aldığım duyumlarda aslında Petrovic'in de Galatasaray'a gelmek için hani sıcak baktığı için takımı Chelsea'den bonservis ücretini indirmesini istediği söyleniyor. Böyle bir bilgi aldım. Şimdi Galatasaray yönetimi ister Petrovic olsun, ister Ter Stegen olsun, hangi kaleci olursa olsun kalecideki tercihini kiralık artı satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde kullanmak istiyor. Yani kaleciye bir bonservis bedeli ödemek istemiyor Galatasaray yönetimi. Bu noktada da işte Chelsea futbolcuyu bonservisiyle beraber vermek istiyor ve Petrovic'in de 20 milyon euro gibi bir bonservisi var. İşte bu noktada anlaşılamıyor. Yani esasında yönetimle Petrovic arasında burada bir sorun görülmezken Chelsea bonservis konusunda ısrarcı davranıyor. Bakalım bu sorun aşılabilecek mi? Ama Galatasaray yönetimi bir önceki videoda da söylediğim gibi kaleci arayışında alternatifli davranıyor. Biliyorsunuz Ter Stegen de istenilen isimlerden biri. Ancak Ter Stegen'in işte Türkiye'ye soğuk baktığı söylendi. Öyle haberler çıktı son günlerde. Sıcak bakmıyor Türkiye'ye gelmeye. Şimdi bu anlamda işte Petrovic'in konusunun sürüncemede kalması, Ter Stegen'in Türkiye'ye sıcak bakmaması tekrar yönetimde Emiliano Martinez için harekete geçme kararını aldırdı. Tekrar Martinez için temaslar başlayacak arkadaşlar. Martinez'le ilgili. Şimdi Morata'ya gelelim. Morata hep söylüyorum, benim aslında çok sevdiğim, gerek kişilik olarak, futbolculuk kariyeri olarak da aslında üzerine konuşamayacağımız nitelikte bir oyuncu Morata. Ancak tabii ki Osimhen'in arkasında kaldı ve ilk 11'de düzenli olarak yer bulamadı ve zaten futbolcu bunu hep söyledi. Zaten Galatasaray'a gelirken de ilk 11'de oynama şartıyla geldi. Ve şimdi de Morata gitmek istiyor arkadaşlar. Çünkü Morata'nın en kesin söylediği şey ilk 11'de düzenli olarak oynamak. Bu kadar profesyonel bir futbolcunun da tabii ki hakkıdır. Yani şimdi bir Morata'dan bahsediyoruz. Morata yedekte kalacak potansiyelde bir oyuncu değil. Como kulübünün İlgisi olduğu, teklifi olduğu söyleniyor Morata'ya. Şimdi Como'da çok yüksek maliyetli bir futbolcu alabilecek durumda değil. Zaten Galatasaray yönetimi de Osimhen'den bir cevap gelmeden Morata'yı da satmak istemediğini söylüyor. Çünkü biliyorsunuz işte hep diyoruz, Osimhen'in cevabına göre kimler gidecek, kimler kalacak, hangi transferler yapılacak, bunlar netleşeceği için yönetim de Osimhen'in kararı alınmadan Morata'yı da hiçbir kulübe satmak istemiyor. Bu anlamda da hiçbir kulüple Morata için bir görüşme yapmadı ve zaten futbolcunun Aralık ayına kadar da sözleşmesi devam ediyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Morata şimdilik satmayı düşünülmeyen futbolcular arasında, ancak Osimhen kalırsa tabii ki Morata serbest bırakılacaktır. Şimdi arkadaşlar Ramsdale ismi gündemde yine kalede Southampton kulübünün kalecisi, şartları sorulmuş ancak Ramsdale'ın 6-7 milyon euro gibi bir yıllık ücret istediği söyleniyor. Baktığınızda bir kaleci için yani bu da iyi bir rakam, yüksek bir rakam. Bu çerçevede bir maaş istiyormuş Ramsdale ve Southampton'ın da 20 milyon sterlin, evet yanlış yazmadıysam 20 milyon sterlin bir bonservis beklentisi var kaleciden. Az önce de dediğim gibi hangi kaleci olursa olsun Galatasaray yönetimi bonservis vermek istemiyor hiçbir kaleciye. Baktığınızda Ramsdale da hani gündeme geldi. Galatasaray yönetiminin kendisinin gidip sorduğu bir kaleci adayı olmuştur. Ancak hem 6-7 milyon euro gibi kalecinin yıllık beklentisi hem de kulübünün 20 milyon sterlin gibi yüksek bir bonservis beklentisi de sanki bu kalecide de işlerin pek yürümeyeceğini gösteriyor bize arkadaşlar. Evet, Emiliano Martinez dedim ve Emiliano Martinez'le beraber aslında Galatasaray yönetimi Aston Villa'nın iki yıldızına bir teklif sunmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Emiliano Martinez ve Lucas Digne ismi geçiyor yönetimde. Dediğim gibi Galatasaray yönetimi bugün yabancı basında çıktı aslında bu haber. Foot Mercato sitesinde çıkan haberde Arjantinli kaleci Emiliano Martinez ve 31 yaşındaki sol bek oyuncusu Lucas Digne için sarı kırmızılı kulübün bir teklif hazırladığı yazıldı. Böyle bir haber çıktı Foot Mercato sitesinde. Şimdi bu iki futbolcu için yönetimin 27 milyon euroluk bir bütçe hazırladığı söyleniyor arkadaşlar. Ne dersiniz? Yani hem kalede Emiliano Martinez hem de sol bekte 31 yaşındaki sol bek Lucas Digne. Biz hani böyle <laughs> 30 yaş üzeri oyunculara biraz karşıyız, öyle değil mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Olur olmaz bilemiyorum ancak dediğim gibi yabancı basında yer alan böyle bir haber var ve yine Aston Villa demişken aynı haber sitesinin bir başka sayfasında Aston Villa'nın da Gabriel Sara'yla ilgilendiği yazıyor arkadaşlar. Böyle bir gündem de var. Aston Villa Brezilyalı orta saha oyuncumuz Gabriel Sara'yı listesine dahil etmiş. Gabriel Sara ile ilgili de önümüzdeki günlerde Galatasaray'la bir görüşme yapabilecekleri yine Foot Mercato'nun haber sitesinde yer alıyor sevgili takipçilerim. Şimdi Zaniolo da yine son günlerde Galatasaray gündemini oluşturan bir başka futbolcu. Biliyorsunuz Zaniolo'ya talipler artıyor. Şimdi Zaniolo'yu Okan Hoca'nın istemediği söyleniyor. Ancak benim de duyduğum bilgilere göre daha önce Okan Hoca Zaniolo'yu kadrosunda görmek istediğini ancak Zaniolo'nun İngiltere'ye gitmek istediğini söylediği duyumları var Okan Hoca'ya. Yani Okan Hoca'nın istememesi değil de Zaniolo'nun Galatasaray'ı istemediği söylentileri var. Bu anlamda da Zaniolo'ya da talipler artıyor. ESPN'de yine çıkan bir haberde Almanya'dan Bundesliga ekipleriyle PSV Eindhoven'ın istediği söyleniyor Zaniolo'yu. Cimbom'la sözleşmesi Zaniolo'nun 2027'de bitecek. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani Zaniolo tekrar Galatasaray'da iş yapar mı sevgili takipçilerim? Tekrar adapte olabilir mi takıma, hocaya? Bilemiyorum. Ne dersiniz? Bu konuda da fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hemen bakıyorum, atladığım bir haber olabilir mi? Morata'yı söyledik. Aralık ayına kadar Galatasaray'la sözleşmesi devam ediyor. Ve yine şöyle bir haber var. Yani bunun Doğruluğunu teyit etmedim ancak Team Talk'a göre Galatasaray ve Fenerbahçe Brentford'un forveti Wissa'yı transfer listelerine almışlar. Böyle de bir bilgi var. Doğrudur veya değildir. Önümüzdeki günlerde bilgi sahibi oluruz zaten. Ve şimdi sevgili takipçim Hüseyin Sami İnceoğlu biraz veryansın etmiş, biraz sitem etmiş ve demiş ki umarım Osimhen kalmaz. Sizin gibiler onu hak etmiyor demiş. <laughs> Yapmayın sevgili takipçim. Osimhen olmasaydı Morata ile şampiyon olma ihtimali Galatasaray'ın sıfırdı demiş. Galatasaray'a müthiş katkı sağladı ve Galatasaray'a belli bir gün ve belli bir saat için Osimhen söz vermedi. O profesyonel bir futbolcu. Elbette ki çıkarlarına göre hareket edecek minvalinde bir şeyler yazmış sevgili takipçim Hüseyin Bey. Selamlarımı gönderiyorum ve Osimhen'in sizlere memnun etme zorunluluğu yok demiş. Şimdi Hüseyin Sami İnceoğlu, elbette ki bizler Osimhen'i Galatasaray taraftarı olarak başta ben ve buradaki bütün takipçilerim çok seviyoruz ve dört gözle yolunu bekliyoruz. Tabii ki Osimhen'in bu yılki Galatasaray'ın şampiyonluğuna olan katkısını zaten hiçbirimiz inkar edemeyiz. Tüm bu artıların o kadar farkındayız ki işte biz de o yüzden aceleci davranıyoruz ve Galatasaray yönetimi de esasında Osimhen'e o kadar değer veriyor ki yönetim tüm bir takımın transfer politikasını, transfer listesini sadece Osimhen'in üzerine kurdu. Öncelik Osimhen'i kabul etti. Yani bizlerin Osimhen'i sevmediğinden nasıl bahsedebilirsiniz? Elbette ki o bir profesyonel futbolcu. Tabii ki şartlar onun için hangi takımda daha iyiyse orayı seçecektir. Ancak baktığında da Osimhen'in Galatasaray Kulübü'nün de Osimhen'e artı yönde katkısı olmuştur ama bunu da Osimhen'in görmesi lazım. Hani biz onu bu kadar severken, biz sarı kırmızılı taraftarlar onu bu kadar beklerken, Galatasaray yönetimi de istediği bütün şartları vermişken ve bütün bir takımın dediğim gibi transfer çalışmalarını Osimhen üzerine kurmuşken sanki hani bizim birazcık sitemimiz biraz daha net olabilir. Karar verme sürecini biraz daha hızlandırabilir. Yani bunu bekliyoruz sadece. Yoksa tabii ki Osimhen'i istiyoruz ve seviyoruz. Hüseyin Bey, güzel yorumunuz için ve tüm takipçilerimin güzel yorumları için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Videomu lütfen ve lütfen hype ediyorsunuz. Videomu ne kadar çok hype ederseniz YouTube ana sayfasında o kadar çok izlenmelerimiz artıyor efendim. Aboneliklerinizi bekliyorum. Haydi bakalım, abone ol butonuna basıyorsunuz. Beğeni, yorum ve görüşlerinizi yazıyorsunuz. Yeni videolarda yeni transfer gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.